Güzel yazılar, ayetler, hadisler yazılmaktadır. En sonunda mutluluğa kurşun sıkma bilgisiyle beraber halkımızı buradan bilgilendirme yapıldı. Tekrar Sayın Bakanım, teşriflerinizle böyle anlamlı bir günde yolda, hayır yolda yürümemizi nasip eylesin ve camimizin içerisindeki ibadetlerimizi, dualarımızı Rabbim kabul eylesin.
Fikrinden inşasına kadar, yardımına kadar emeği geçen herkese minnettarız, şükran duyuyoruz. İnanıyorum ki her kılınan namazdan, her yapılan duadan inşallah onlar ve onların gelecek nesilleri, geçmişleri burada nasipleneceklerdir. İnancımız odur. Tekrar Allah razı olsun. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Millet olarak birliğimizi, beraberliğimizi, gücümüzü arttırmaya dualarımızı vesile eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu caminin açılışına gelen başta Sayın Bakanımız olmak üzere bütün misafirlerimize, katılanlara attıkları adımının karşılığında dareyn saadeti nasip eyle ya Rabbi. Rabbim kabul eylesin. Dualarımızın kabulü için, hayırların fethi, şerlerin defi için, özellikle bizlere kanlarını, canlarını feda ederek bu aziz vatanı emanet bırakan bütün şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Hadi bakayım.
Yani o zamanki büyüklüğünü de
Şimdi yok mu öyle?
Eski çağlarda vardı, artık yok.
Hocam telefonlular.
Dışarıdaki, dışarıdaki silüeti de içeriye yapı olarak Hep beraber her yerde dolar.
Hep beraberler mi? Arkadaşlar biraz daha ileri, ileri hızlı hızlı. Gel gel abi ama
Bak burası önemli.
Tamam ama.
Abi sakin, sakin arkadaşlar.
Arkadaşlar geri çıkalım. Önüme geri gelin. Geriye doğru açılın. Bir oradan alalım. Tebrik ediyorum.
Ömer abi indir abi. Arkadaşlar, Sayın Bakanım bir fotoğraf
Biraz
Milli Güvenlik Kurulu var.
Levent abi.
Osman abi
İyi ki tavsiye.